Selam. Güneş nasıl geliyor gidiyor bilmiyorum ama şöyle bir oturdum, hızlıca açtım kamerayı. Buse'lere gideceğim. Aslında biraz geç kaldım. Saat altıya gel altı olmuş. Ee, çıkmam lazım hızlıca ama bir paket gelmişti. Onu size göstermek istiyordum. Hemen göstereyim, sonraya kalmasın dedim. Ee, ben şimdi göstereceğim ve anlatacağım ne olduğunu. Makası da aldım. Kutuyu da aldım. Geldim. Şimdi şöyle fabfitfun diye bir e, şöyle bir kutu. Bayağı büyük. Bunun içinde karışık bir sürü bir şeyler var. Çünkü sistem şöyle bir sistem. Buna bir yıllık üye oluyorsunuz. Ve hani böyle çok yüksek bir miktar değil aslında. Bir yıllık üye olduktan sonra bu size sezonluk, yani yılda dört kere böyle sürpriz paketler yolluyor. Ve böyle hani dönemin trend ürünleri gibi bir şey ama bunda böyle yeni markalar da var, çok iyi markalar da var. Ve çok iyi markaların da fiyatları genelde çok indirimli oluyor. Ben böyle ilk deneme olarak yaptım. Ee, yıllık ödeme yaptığınızda, yani yıllık üyelik yaptığınızda da şöyle bir avantaj sunuyor size. Kendi kutunuzu oradaki ürünlerden seçerek siz oluşturabiliyorsunuz. Ben de kendime göre bir paket hazırladım. Ve mesela yazıyor değeri, atıyorum üç yüz dolarlık bir paketi siz elli dolara gibi bir şey alıyorsunuz. Aslında çok güzel bir indirim oluyor. Aynı zamanda da ihtiyacınız olan ürünleri de içinden bulup ekleyebiliyorsunuz. Şimdi açamadım. Bir yandan sizin, size anlatırken açmaya çalıştım ama e, açamadım. Şöyle bir deneyeceğim. Hı, aynen buradaymış. Şimdi şunu bir keseyim. Neler aldığımı ve içinde nasıl bir paket olduğunu da size şöyle göstereceğim. Şimdi böyle bir paket açtım. Oh, kafam. Böyle seçtiğim bütün ürünler içinde. Şimdi size açıp açıp göstereceğim. Ne aldığımı ne seçtiğimi de hatırlamıyorum tam ama galiba benim seçtiğimin dışında bir şeyler de koymuşlar. Çünkü ben mesela ben böyle bir şey almadım. Ama böyle bir boncuk seti yollamışlar. <laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Galiba kendi bilekliğinizi yapıyorsunuz. Güzel. Ben bunu kardeşime hediye olarak götürürüm Türkiye'ye gittiğimde. Tatlı. Buradan ne çıkacak çok merak ettim. Şöyle bir cake stand diyor ama plastik bu arada. Galiba kalanı da şu. Kutu tarzı aynı çünkü. Ben bunu da almadım bu arada. Bu da hediye gelmiş. Aslında açmasam bu da böyle birine hediye gidebilir. Tatlı bir şeymiş. Türkiye'ye gittiğimde birine hediye <laughs> verebilirim bunu. Kullanmam çünkü burada. Neyse kutusunda kalsın, bunu açmıyorum.
Şöyle koydum. Hı, bunu söyledim. Bu göz maskesi. Şu markanın. Faded markasının. Şöyle beş tane göz maskesi. altı tane. Aynen. Bunu deneyeceğim. E, aydınlatıcı ve arındırıcı diyor. Bunu deneyeceğim. Sonra böyle bir şey de almadım. Bu, bunu, ben böyle şeyler almadım. Yani içinde bayağı şey var. Bakın hala açıyorum açıyorum. İçi hala dolu. Ben dört tane falan ürün ekledim. Kalanını onlar yollamış. Hatta üstüne bir de HelloFresh'ten bana böyle bir indirim kodu gelmiş. DoorDash'ten yüzde elli indirimli bir paket yollama şeyi gelmiş. Böyle bir buz kalıbı gelmiş. Ben bunların hiçbirini söylemedim. Şunu da söylemedim. Bunu da deneyeceğim. Yani bir alışverişe bu kadar ürün mü yolluyorlar? Retinol serum, böyle bir şey de söylemedim. Retinol kullanmıyorum gerçi ama bu şeymiş. Salisilik asit ve apple cider vinegar, yani elma sirkesiyle exfoliating scalp detox diyor. Yani yıkamadan önceki pre-wash diyor. Bunu bir deneyeceğim. Bunu bir araştıracağım. Bu hoşuma gitti. Retinolü bilmiyorum. Bunu da bir araştıracağım. Bu da brightening, aydınlatıcı bir esansmış. Serum gibi bir şey herhalde. Ben bunu da almadım. Hmm, ama çok güzel kokuyor. Bunu da araştıracağım. Bu, bu şu an aşırı hoşuma gitti. Çünkü ben bunların hiçbirini eklemedim. Yani dört ürün ekledim. Biri şuydu eklediklerimi. Şu, tamam, eklediklerim burada. E, Purifying Body Exfoliate. Bu e, vücut yıkama şeyi. Grown Alchemist diye bir markanın arındırıcı vücut yıkama şeyi, losyonu. Bu Fenty Skin'in yeni çıkan serisinden bir şey. Bu neyi? Serum, Dark Spot serumu. Tamam, bunu da aldım. Bunu hatırlıyorum. Sonra Swell'den şöyle bir şey aldım. Matara aldım. Bunu da ekledim ben. Geri kalan hiçbirini eklemedim. Şu an Glossier'in falan birkaç ürünü var içinde. Şu an şoktayım. Neyse, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu da beklediğimden bir tık büyük geldi ama güzel, yaz geldi artık, rengi falan çok tatlı, bunu kullanırım. Hatta şu an Buse'lere giderken ben bunu açayım ve şey yapayım. Yanımda alayım su şişesi olarak. Tamam. Bakın böyle şeyler. Glossier'in bir tane böyle dudak şeyi galiba. Dudak balmı. Jade Comb Scalp Massage Tool diyor. Böyle bir şey. Bu ne, bunu da bilmiyorum. Daha bir şey çıkacak mı diye bakıyorum resmen. Şoktayım. Bu kadar şey asla beklemiyordum. Bu neymiş? Bunu merak ediyordum. Bunu da almamıştım. Neyse, bu da dursun. Hoşuma gitti. Ay, çok mutlu oldum.
Bunu da koydum buraya. Bir de böyle bir çorap gelmiş. Çorap değil mi bu? Aynen, sweater socks diyor. Neyse bunu hiç açmayacağım. Bu kışa kalsın. Şu an artık çok sıcak havalar bunun için. Neyse şunu hepsini kutusunun içine koyacağım ve sonrasında ayıklarım araştırıp. Ama çok mutlu oldum. Çünkü ben zannediyordum ki sadece kendi eklediklerim. Benim almadığımda birçok şey. Bir de şunu göstereyim. Facial Radiance Pad. Glikolik ve laktik asitli. Sensitive, yani hassas ciltler içinmiş. Ama ne, ne pedi? Herhalde aydınlatıcı bir şey bu da. Yani yüz pedi. Markası da şey, First Aid Beauty Fab diyor. Böyle bir şey. Güzel, ben bunları daha sonra tekrar araştıracağım. Şimdi şu kutuyu hemen koyayım. Şu Glossier'in şeyine bakacağım. birthday balm nokta com. Gelmiyor. Ha. Simli bir şey çıkmasın bu ha. Şeffafmış. Ha, dudağımı acıtıyor orada sürerken. Böyle şeffaf bir şey. Güzel. Evde kalsın. Şu an yanıma almayacağım. Şu şişeme su doldurup çıkıyorum. Görüşürüz. Öpüyorum sizi kocaman. Bir New York'umuz olsun ya artık.
Doğru. New York'umuz evet olsun.
Bir New York istiyorum.
Benim tam bir sene olmuş New York'a gideli. Şu an New York'tayım geçen sene.
Ciddi misin?
Aynen. Gözümden yaşlar gitti.
<laughs> Neymiş burası?
Burası Fenerbahçe Kalamış sahil arkadaşlar. Görüyorsunuz yelkenliler.
Fenerbahçe Kalamış sahile geldik. İstanbul özlemimiz ektedir. Ama çok güzel değil mi şu an? Burada da Granville Island. Biz kiminleyiz?
Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık.
Bir sene olmadı ama altıncı ayımın girişine e, özel bugün sonunda Granville Island'dayım. Cenan sağ olsun.
Her zaman hayatım.
<laughs> altı aydır artık dilimde böyle Granville Island'a gideceğim, Granville Island'a gideceğim.
Nicelerine. <laughs>
O hava o kadar kötüyken bu ilk deneyimimi böyle yaşamak istemedim.
Kesinlikle bu havada gelinmeli bence Granville Island'da. Yağmurluyken gelmeyin arkadaşlar. Bir anlamı kalmıyor. Hava açıkken çok güzel olacak. Göreceksiniz.
Ve başlasın turumuz.
Başlasın.
Evet, malum yer burasıymış. Yalnız inanılmaz bir ışık var şu an arkada ve görüntü o kadar güzel ki. Çok sevdim.
Bence en güzel günde geldi.
Evet, ben böyle bir yer buldum yine ışığı güzel diye. Kids Market diyor, aynen. Şimdi ben burada fotoğraf isteyeceğim Cenan'dan. Burası Kids Market'miş. Kendime göre yine bir şey buldum. İçinde bir şey bulacağımızı zannetmiyorum ama böyle saklı bir cennet gibi bir yer.
Ben gezmedim.
Burada koşanlar, çocuklar vesaire, ağaçlar. Şehrin göbeğinde bir cennet resmen.
Yeah.
<laughs> Burası lavantacıymış, kokudan veriyor. Mumcu.
Videoda el sallıyor.
Oh.
<laughs> Seni sana bir yapıyorlar.
Sen de el salla.
Burası Local Bakery arkadaşlar. Çok güzel. İçeri girdiğiniz andan itibaren çok güzel ekmek kokusu etrafı sarıyor. Almak isterseniz falan güzeldir.
Gel vitrinlerinden bakalım.
Sen seversin.
Ben bayılırım.
Hatta bir şey diyeceğim. İçeri girip deneyebiliyoruz. Denemek istersen.
Denemek ister miyim bilmiyorum ama çekmek isterim. Şu an karbonhidrat hakkımı buradan yana kullanmak istemiyorum.
Gel.
Anything you guys are on a mission for? Sourdough. Garlic and cheese sourdough, multi-grain sourdough, seed sourdough, whole wheat sourdough, spelt sourdough, white sourdough, sourdough baguettes, and hiding over there is my ancient heirloom wheat grain sourdough. Can we try it? Uh, I'm not at the moment. I'm
Şimdi public market'e mi gireceğiz?
Girelim.
Yoksa buralarda mı takılıyoruz? Böyle seramikçi arıyorum. Gözüm seramikçide.
Şöyle zaten bunların hepsinin dışında gördüğün şeyler içinde public markette aslında.
Aa, okey.
Yani yine aynı yere çıkıyor bunların hepsi.
E tamam, o zaman içeri girelim.
Bence public market.
Yani public market'e gireceğim noktada önünde bir beyaz kamyon durması da benim şansım olabilirdi.
Bize hiç yardımcı olmuyorlar içerik üretimi konusunda.
Yani bir, bir açı ya, bir güzellik tarzı.
Lütfen şu influencerlara destek.
Evet. Hani şu beyaz kamyonları yok edelim de içerideki çiçekler güzelmiş. Beyaz kamyona laf ettim ama kamyonun içindeki çiçekleri çektim.
Ne yaptın?
<laughs> Buradan mı giriyoruz?
Gel girelim.
Oh, thank you so much. Gerçekten Chelsea Market'e benziyor.
Chelsea mi?
Bir tık daha aydınlık hali. <laughs>
Evet.
Sure. Thank you.
Thank you. What is this?
Mm. Cool. Thank you so much. Midyeler mi gördüm? Her ne kadar ilgimi çekmese de ilgisini çeken birine bana çok ağır geliyor bunlar.
Devam edebiliriz. Burada insanlar daha çok tabii bir şeyler e, yemek için alıyorlar. Görebilirsiniz. Oturup yiyorlar sonra Aslında. Denememiz gereken bir şeyler var mı diye düşünüyorum şu anda.
Ben hakkımı direkt yemek yemekten kullanmak isteyeceğim galiba. Şu an böyle ara ara bir şeyler yemeden güzel bir şey yeriz sonra.
Hı hı.
Belki bir kahve içebiliriz.
Evet, kahve bence okey.
Kahvemiz geldi. Ya her yerde bir cookie görüyorum. Zaten şu an aşırı böyle ya şeker ya tereyağı bombası. Hani hiç istemiyor canım bunları.
Evet. Bir şey diyeceğim. Ne bardı o? Nanaimo Bar yedin mi daha önce?
Hayır.
Bak şimdi burada Nanaimo Bar ünlü tam bir yer vardı. Öyle küçük bir parça alıp paylaşıp bir de kahve içebiliriz yanında.
Olur. Nanaimo bar, bar nasıl bir şey?
Ee, nasıl anlatabilirim? Böyle, aa, bir dakika, bunu bir bak, anlatacağım.
Tamam. Bu arada Nanaimo burada bir yer bu arada.
Onda ünlü zaten.
Ee, SkyTrain'de station falan var ama ayrıca böyle bir ada galiba, değil mi?
Evet.
Vancouver Island'ın orada bir yer galiba.
Evet evet yani sadece durakla alakalı değil, büyük bir yer.
Değil değil. Büyük bir yer aynı zamanda.
Ee,
Size gösteriyorum hemen.
şimdi şöyle nuts'lar bulunuyor içerisinde, işte iki katmanı var gibi.
Hmm, şöyle.
Bir tarafı krem şantili gibi, aynen aynen. Bir de alt tarafında işte daha çok böyle coconut bulunuyor, Hindistan cevizi.
Okey, güzel.
Üzerinde de çikolata gibi. İşte bir parça alıp bunu paylaşabiliriz.
Tamam, olur. Kahveyle birlikte. Bir de şurayı çekeyim. Ee, burası da çok tatlı bir seating area bu arada. Şey, yemek alıp burada böyle oturup yiyebiliyorsunuz. Hoşuma gitti.
Hava güzel ya, belki de.
Bence kesinlikle kahvemizi alıp orada yiyelim, içelim.
Böyle arkadaşlar peynir alabileceğiniz, işte baharat alabileceğiniz, e, sonrasında böyle protein ürünlerini alabileceğiniz.
Şimdi yemek yeme ve bakery kısmından çıktık. Böyle bir yere <laughs> Hi. Böyle bir yere geldik. Ee, burada böyle daha şarküteri, peynir alınabilecek, hani et alınabilecek falan bir bölüm anladığım kadarıyla. Demin gösterdiğim alanda böyle biraz daha sosların falan olduğu bir yerde. Böyle güzel bir alan. Burada da böyle hediyelik çikolatalar falan. Ay çok güzeller. Of, çok güzel gerçekten ya. Bir sürü çeşit var.
Makarna gitti bak. İlerleyen burası.
Hangisi?
Fresh makarna.
Ay tam benim cennetime düştük. Sosları falan da var ayrıca burada. Peynirleri var. Şimdi fresh makarnaları göstereceğim. Ay keşke buraya yakın otursam. Ben bin kilo olurum herhalde. Burada da böyle meze ve sebze ya da işte böyle bazı salatalar falan var. Ha, yapılmış halde olanlar da var. Ve tiramisu falan bile var yani. Buradan da direkt şeye mi? Manav kısmına mı geçiş yaptık? Manav, sebze.
Sonunda. Hadi yiyelim.
Hadi bundan alalım bir, ta- bir tane.
Evet.
Evde demleseydik. <laughs> Direkt sana aldırtırdılar.
Self serviste çıta açtık şu an.
<laughs>
Evet. Tara.
Şimdi şu üzerine plastik kaplanmış, bir dakika. Bir düzeltelim.
<laughs> Sunum her şeydir.
Bir şey diyeceğim, bir tane çatal verdi bize.
Önemli değil.
Tamam.
Bıçakla yerim ben.
Tamamdır. Oturma alanı yapmışlar ama bugün burası için
Böyle bir yere oturduk. Şimdi burada yiyeceğiz, içeceğiz kahvemizi. Durum bu. Ay hava çok güzel ama.
enerji doldu.
Evet. Etrafta böyle mis gibi. Ama ben sana şey soracaktım. Şu küçük ferileri görünce aklıma geldi. Bunlarla da geliniyor değil mi buraya, ama nereden biniliyor onlara?
Geliniyor. Onun galiba David Lam Parkı'ndan bir binişi var diye.
Daha mı downtown tarafı mı oluyor?
Bunun bir tık daha ilerisinden oluyor.
Ha, bir gün de onunla gelelim.
Olabilir, denenebilir.
Görünüyor mu bilmiyorum ama orada bir tane gidiyor feri mesela. Küçücükmüş bu arada. Ay merhaba.
Lütfen şeyimizi çalma.
<laughs> Merhaba. Tipe bak. Şşt, nereye gidiyorsun? Ay renkler çok güzel. Hava çok güzel.
Burası güzelmiş. Bankları yeni koymuşlar.
Bu kısımda böyle oturma yerleri daha fazla. Bayağı hoşuma gitti.
Kesinlikle gün konusunda inanılmaz iyiyiz.
Evet, gelinebilecek en güzel günde gelmişiz. Işık, renkler, hava mis gibi. Yani feriler bunlar o zaman. Ha, biz peki bunları, bunlar nereye gidiyor? Önemli olan o. Güzel yemekler yiyecek miyiz?
Seafood yiyoruz.
Okey. Peki makarna yiyebilecek miyim?
Bakıyoruz. <laughs> Görmem lazım <laughs> İçeriğini.
Tamam. <laughs> Göreceğiz.
Şöyle bir yer, Sand Bar diye bir yer. Seafood yemeye geldik. Ay ne güzel sıcacık.
Okay.
Thank you.
Ha, Happy Hour'a denk gelmiş olabiliriz.
Ay inşallah.
Geldik mi? üç ile beş arası Happy Hour'a denk gelmişiz.
Oo, happy hour'a denk gelmişiz.
Ben bu seferlik manzarayı arkadaşıma verdim. <laughs>
Oo, teşekkür ederim. Manzarayı bana verdi Cenancığım. Ay görebilirseniz tabii, ben ona odaklayabilirsem. Şöyle seni ışığı bıraktım, sen kapkaranlıksın ama o ters ışıkta oturup bana manzarayı verdi. Bayağı beğendim burayı. Şöyle bir de menüyü göstereyim. White wine değil ilgi alanım. Şöyle.
Just so you guys know, because there's a few things going on with the menus. So the large menu's there, but also the one in your hand here. The first page is happy hour food and drink items. The second page has daily features. And then on the third page, the bottom page, the ones with the hole punches are available.
Okay.
Yeah, my name is Sam.
These are available, right?
Thank you.
Exactly.
Okay, perfect. Thank you.
Bilemedim ben.
Ben de bilemedim.
Bu arada burrata sever misin? Sevmez misin? Tüh be. Burrata seven bir arkadaş bulamadım burada kendime. Of, vongole var ya. Ne olur izin ver.
Ne?
Vongole var burada.
O ne?
Bu kum midyeli makarna.
Ha. Bir şey diyeceğim. Makarna istiyorsan ve burada yemek istersen o makarna özlemin için bugünlük es verelim. Nasıl olsa tartı sonucuna da baktın dünden. Yarın hiç tartılmazsın.
Tamam, iyice bir bakayım.
Tamam.
Çok gerçekten artık canım onu istiyor dersem okey olacağım.
Tamam.
Okey. Bundan sonrasına dikkat ederim. Dikkatli beslenirim. Bu truffle pizza ne kadar garip görünse de bu arada pide gibi geldi. Biraz beklediğimden küçük ama güzel. Bu da vongole. Severim, bilirsiniz. Bilen bilir. Vongole sevdam tartışılamaz. Afiyet olsun arkadaşım.
Afiyet olsun arkadaşım. Var.
Acıktık.
Var mısın?
Severim.
Ben de.
Ama bayağı sarımsaklı. Yani Yalnız tam bir kalamış marina ya.
Dedim ben.
Bu kamerada seni daha güzel alıyorum açıya bu arada. Eski kameramda bu kadar alamıyordum.
<laughs> O ekranda göremiyorduk çünkü.
Evet, küçük kalıyordu.
Hı hı.
Bunda bayağı ekranın içindesin ve ben ne baş ucu, parmak ucunda durmak zorunda <laughs> kalıyorum ne de eğilmek zorunda kalıyorsun.
<laughs> Başucu. Güzel.
Direkt alıyorum. Evet, geldik. Yerin adını unuttum. Granville Island'ın sonuna <laughs> Granville Island'ın sonuna geldik. Ben buradan ne olur ne olmaz diye bir kapanış yapıp öyle ayrılayım dedim. Çünkü eve gidince genelde unutuyorum kapanış yapmayı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve tabii ki lütfen abone olmayı unutmayın. Ailemiz giderek büyüsün büyüsün, böyle kocaman olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir dakika, biri daha var. O da güle güle desin.
Ben de kocaman öpüyorum sizi.
<laughs> Umarım güzel bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Güle güle.
Görüşürüz.